Merhaba arkadaşlar. Size auditorium önündeki panolardan resimler paylaşıyorum. Bu daha önceki dönemlerde yaz programı, executive program veya master için katılanların çekilmiş fotoğrafları görüyorsunuz. Çok eski fotoğraflar, imzalar da var. Yeni çekilen fotoğraflar da var. Buradan Pioneers Hall dediğimiz genelde kokteyl düzenlenen alana gideceğiz. Karşı tarafta da var, görüyorsunuz. <laughs> Burada İSÜ'de her koridorda çeşitli şeyler var. Böyle posterler var. Birkaç tane çekeceğim. Biz program kapsamında kendimiz de poster yapmıştık. Görebilirsem onlardan çekeyim size. Bireysel proje ve takım projesinde var böyle posterler. Şöyle holü çekeyim size. Burası Pioneers Hall, gördüğünüz gibi. Kokteyl var şu anda aşağıda. Geldiğinizde eğer nasip olur da master programına katılırsanız bu hole geleceksiniz. Bütün hayatınız bu holde geçecek. Karşıda Jet Engine var. Neil Armstrong'un heykeli var. Örnek uydular var. Aşağıda programa katılanların aileleri, öğrenciler hepsi var. Karşıda bahçemiz. Şurada küçük uydu örneklerinden video çekeyim sizin için. Çeşitli uydu malzemeleri var. Yine propulsion system. 25 yıl olmuş arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. 25. Seneyi kutluyorlarmış master programında. Harika. Burada olmak gerçekten çok güzel. Herkese de tavsiye ederim. Ben uzay sektöründe çalıştığım halde bile benim ne kadar çok şey bilmediğimi öğrendim bu program kapsamında. İnşallah siz de gelip katılma imkanınız olur.